Tamam, bitti. Bütün sorunlar orada bitiyor. La ilahe illallah demekle bitiyor.
Hatta abi bir tane çocuk var, Yahudi çocuğu. Oraya hizmet ediyor. Çocuk hastalandığı zaman ziyaretine gidiyor yani. Niye gitsin ki?
Evet.
Eğer bir şey olmazsa.
Yani bu bizi taklit var ya, kilitlemeyin. Kendinizi kilitlemeyin. Taklit, bir daha hatırlatayım, kilitten gelir. O Türkçedeki kilit kelimesi, Arapçadaki taklit kelimesinin Türkçeleşmiş şeklidir. Yani biz kalbimizi, ruhumuzu, duygularımızı asla ve asla kilitlemeyelim. Hep hür olalım, hep uçalım. Az da olsa, 5-10 kişi de olsa yani yeni bir yapılanmaya çekirdek olabiliriz. Ben yapılanma yapacağım diye bir iddiam yok. Çünkü yapılanma iddiası olanlar hep yanlış yapıyor. Ben sadece tarihe bazı çekirdekleri ekelim. Belki Allah o çekirdeklerden bir şeyler yaratır. Yaratmazsa da o bilir, onun işidir. Ben karışmam. Yeter değil mi? Biz 2 saate yakın oldu.
Sorunuz varsa sorun bak. Yani şey yapmayın, çekinmeyin yani.
Soru özel sorabilirsiniz. Ayrıca
Çünkü senin hocam anlattığın şeyleri böyle biraz seviye şey oluyor. Tam yakalayıp bana daha sonradan soruyorlar yani ne demek istedi falan. Yani rahat rahat sorun yani ne şeyse.
zaten sen biliyorsun.
Yani İbn Arabi diyor ya hani bizi bilen bilmeyen okumazdı diyor. <laughs> Biraz Bahattin abi de öyledir yani. Onun için sorun.
Hocam bu duygusal rehabilitasyon dediniz. Bunu nasıl yapacağız? Yani nasıl gerçekleşecek? Kesip atın dediniz.
Şu kadar söyleyeyim, bu motivasyonla ilgili kitapların %80'i çöplüktür. Hep aldatıcı prensipler içeriyor. Ben çoğunu test etmişim. Çoğu da yanlıştır. Ben rehabilitasyon konusunda tavsiye edebileceğim tek isim Dale Carnegie. O dindar bir insan, İncil'den almış, hayata uygulamış. Diğerleri tamamıyla şarlatanlık yapıyorlar çoğu. Gerçek bilimsel değiller.
Duygular önemli.
Duygular, işte duyguları sen önce yazı yazmaya bak, şiir söyle, duyguların ismini koy, bende neler kaynıyor, bu duygularını ben nasıl tatmin ederim, nasıl yönlendiririm, hakkından gelemiyorsan iptal etmeye bak. Ya komut ver zihnine, ya ben bu duygudan vazgeçiyorum yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Fıtrata aykırı hareket etmiyor musunuz? Yani fıtratta işte konulmuş olan bir mod var ve sizin o duyguyu yaşamanız gerekiyor ama orada onu iptal ediyorsunuz.
O şu abla, fıtrat şudur, o duygu orada olduğu zaman kullanmazsan, gereğini yapmazsan fıtrata aykırı hareket edersin ve onun bünyeni, ruhunu yıpratmış olursun. Bu fıtrata aykırıdır. Fakat komutla bazı duygular silinebilir, bilgisayardan silindiği gibi. Sildiğin zaman artık ameliyat olmuş, hani maneviyatta, tasavvufta diyorlar ameliyat olmuş hani. Adamda kibir var, kibir diye bir şey kalmamış olabilir. Belli bir terbiyeyle. Ameliyat edebiliriz yani. Bazı şeyleri ameliyat edebiliriz. Yani kafamızda bir ur varsa, Yani onu yönlendiririz veya bıçak atar keseriz.
O zaman onları olumlu yönde kanalize etme şeklinde geliştirebilir miyiz yani?
Birinci tavsiye odur. Zaten ben başta öyle söyledim. Duygularınızı olumlu yönde sonuna kadar kullanın dedik. Bak ilk not oydu. Beceremediyseniz onu iptal etmeye bakın.
Yani sana zarar veriyorsa artık
Verdiği edemiyorsa
He. Yani sistemi
onu gerçekleş beceremiyorsan, istikamete kanalize edemiyorsan, sana zarar veriyorsa bari ameliyat yani.
ameliyat et. Onu ameliyat et. Ameliyat et.
Ya bu da fıtratın içinde yani anlatmak istediği o.
Yani ameliyat da fıtratın bir parçasıdır.
Benim anladığım o. Onu anladım.
Yani yoğunlaşıyoruz bir noktada. O kadar çok yoğunlaşıyoruz ki bakıyoruz zamanımız bitiyor, ömrümüz geçiyor ve herhangi bir sonuç da elde edemiyoruz. Ne yapacağız madem bir sonuç elde edemiyoruz? Kendimizi farklı alanlara yönlendireceğiz.
Fakat sorunun gene en can alıcı noktası korkuların varsa tıkanırsın.
Çare varsa çareyi uygula, yoksa
Önce o korku duygusunu şöyle veya böyle ya yönlendir veya ameliyat et. Ondan sonraki diğer duyguları yönlendirmek kolaylaşır. Çünkü cesaret gelir. Cesaret demek duyguları yönlendiren bir su gibidir, bir yönlendirmedir, bir baraj gibidir. Cesaret işe yarar orada. Yani başta 50 kere yanlış da yapsanız cesaretle işin üzerine gidebilirsiniz. Yanlışlar her zaman kötü değil. Eğer bir yanlış doğruları doğuruyorsa o yanlış yanlış olmaktan çıkıyor.
Zaten imkansız.
Evet, o yanlış yanlış olmaktan çıkıyor. Fazla yormayalım. Başka programlarda sorularımızı alalım. Bugün yetsin.
şimdi bazıları da cesaret edemiyor aslında. Sorun arkadaşlar, bak gerçekten sorun. Yani içinizde vesvese kalmasın. Tamam mı?
Pardon, ben iki şey sormak istiyorum.
Vesvese kalmasın.
Birincisi İncil okuyor muydunuz? Yani normal İncil mi, Barnabas İncil'i mi?
Yok, Barnabas İncil'i diye bir İncil yok. Elimizdeki Barnabas İncil'i bir Müslüman olmuş bir papazın o asıl İncil'e yazdığı bir şerhtir, bir açıklamadır. Keşke o orijinal İncil elimizde olsaydı. Fakat İncil'ler içinde en orijinali Matta İncil'i kabul ediliyor. Ben de Matta İncil'ini okuyorum. Kur'an'a aykırı bir şey içinde yok yalnız.
Yani şöyle bir şey,
Bu kadar bacıma söyleyeyim. Matta İncil'inin içi, diğer İncil'lere bir şey diyemem. Matta İncil'i içinde Kur'an'a aykırı bir şey yok. Eğer yorumlanabilirse.
Nerede bulabiliriz peki?
Her tarafta satılıyor.
Şey tam söylemedi zannediyorum. Yorumlanabilirse kısmını duymadı galiba.
Evet.
İyi yorumlanırsa.
İkinci sorum da şu hocam, siz dediniz ki yani Kur'an-ı Kerim mealleri yanlıştır dediniz.
Nasıl?
Kur'an-ı Kerim yani meali yapanlar yanlış mı yayınlıyor bir şey dediniz herhalde.
Şimdi Bahattin eğer Türkçeyi tam bilmiyorsa, Arapçayı tam bilmiyorsa, bu Kur'an bin kere bin kere mucize de olsa, bak düşün, Kur'an bin kere bin kere mucizedir. Ama Bahattin eğer Türkçeyi ve Arapçayı iyi bilmiyorsa, çıkan sonuç ne olur? Yanlış bir meal çıkmaz mı?
Ama onu yazan kişi zaten düşünerek yazmışlar hocam. Mesela ben de <laughs> Ahmet Ağıralça'nın kitabı var.
Nasıl düşünerek?
Çok müthiş, yanlış yanlış.
Ahmet Ağıralçı Türkçesi çok güzel, Arapçası zayıftır. Ben onu arkadaşımdır, yakından tanıyorum tabi.
Peki bütün mealler için bunu söyleyebilir miyiz?
Evet, yani derece derece.
Yanlış.
Mesela diyelim ki Hasan Basri Çantay'da az hata var. Süleyman Ateş'inkinde daha az hata var.
Hatasız olarak isim verebilir
Yok, hatasız meal beklemeyin ve meali Kur'an'a mihenk yapmayın.
miyiz? Zaten
Kim Kur'an'ı meale mihenk yapsa yanlış yapar. Yani nedir biliyor musun? Kur'an sonsuz bir güneşse meal o güneşi yansıtan bir teneke olur. O teneke de bazen büyük olur, bazen küçük olur, bazen paslı olur, öyle olur. Meal demek mütercimin zihninde oluşan
Ya onun anladığı mana.
mana. Yoksa sonsuz ilim içeriyor Kur'an. Kim aktarabilir?
O halde biz nasıl yani birçok meal hatalı.
He?
Bediüzzaman'ın tam olarak anlamı için ölçmek gerekiyor.
Şimdi sizi niye bugün buraya çağırdık biliyor musun? Sizi, ben seviyenizi biliyorum. Seviyemi de biliyorum. Burada dedik başta seviyemiz ne olursa olsun her birimiz tek başına bütün bu dini bilecek, savunacak bir hedef, bir çizgiye girelim diye biz bugün bu konuşmayı yaptık. Kimseye saygısızlık olsun diye, kimseye hakaret edelim diye biz burada konuşmadık. Fakat eğer sen tek başına, Müslümanlar öldü, Moskova'da tek başınasın, tek başına bu dini savunacak derecede kendini his etmen için biz bugün seni buraya çağırdık. Başka bir, ben bunları niye lak laka olsun diye anlatayım? Sizi rahatlatmak için ben sizi çağırmadım buraya. Zaten bizim en büyük sıkıntımız da odur. Nur sohbetleri, tarikat sohbetleri hiçbirisi ciddi bir yapılanmaya girmiyor. Nedir biliyor musun? Hafta boyunca çalışmışız, yorgun düşmüşüz. Cuma günü veya cumartesi gidip çay içip rahatlayıp birbirimize muhabbet edip ayrılıyoruz. Yeni bir fikir yok, yeni bir öğretim yok, yeni bir aktivite yok, yeni bir çekirdek ekimi yok. Yoksa yoklar da yok olur. Kainatta yokluk yok.
mutlaka yapanlar da vardır hocam. Şimdi külliyen bir şey yapmayalım.
Genel öyledir. Genel öyledir. Genel öyledir ve biz takip ediyoruz piyasada ne üretiliyor. Yani biz meyveleri tanıyabiliyoruz elhamdülillah. Bazı meyveler var ama onlar da eksiktir yani.
İçinde bulundunuz mu hocam?
Ben her grubun içine giriyorum. Ayrım gayrım yok. Ve ben samimi söylüyorum. Allah şahittir. En küçük bir Müslümana 40 yıllık kölelik bana verseler, eğer görev olarak birisi dese ki bu, kölelik yapmazsan benden şerefsizi yok. Köle yani.
Ben kimseye karşı üstünlük iddiam yok. Fakat bu İslam'ın, bu dinin acı gerçekleri bugün buldum. Ben burada bunları konuştum. Ben nefsim namına acılarımı anlatmadım. Din namına acıları anlattım size. En ufak bir nurcuya, en ufak bir ehl-i tarikata, en ufak bir yani la ilahe illallah diyen, Muhammed Resulullah diyen bir Müslümana köle olurum. Ben o azmdeyim yani, o iradedeyim. Ama maalesef bunlar da bizim acı gerçeklerimiz, açıklarımız. Kapatmak zorundayız yoksa biteriz.
Yani bu kendi içimizde bir sohbet ha, dışarıda böyle bir şey olmaz.
Ya biteriz, biteriz yani benim korkum odur yani.
Bize söyle.
Biz yeni bir yapılanmaya girmezsek biteriz. Düşün ki Turan Dursun diye yarım yamalak bir hoca İslam'a saldırdı. Diyanetten cevap çıkmadı. 19 tane İlahiyat Fakültesinin 19'ar tane profesöründen bir cevap çıkmadı. Her birisinde 19 tane ayrı profesör var. Dini cemaatler, Nurcuların 9 kolu da hariç hiç kimse cevap veremedi. Böyle bir İslamiyetle yüz yüzeyiz Türkiye'de ya.
Birkaç kişi küfre girdi. Adam
Adam kitap yazmış, kutsal dinlerin eleştirisi diye, tezi şudur. 3 kitap yayınlandı o konuda. Bak bazı acı durumları bilelim yani. Bütün dinlerin aslı Tevrat'tır. Tevrat'ın da ne mal olduğunu görün diye bir cümle cevap veren yok. Ne hiçbir gazetede, hiçbir sütunda, hiçbir yerde. Ve adam belgeledi o işi yani. Kendine göre. Gerçeğe göre değil. Kendine göre belgeledi o işi. Ve o kitap vardı. Doğu Perinçek gibi bir ateist 30 tane kitap yayınlamış. İslam'a söven, İslam'a hakaret eden, peygambere hakaret eden. En çok onun kanalı seyrediliyor gene. Milli kahraman gibi şimdi Türkiye'de, biliyor musunuz? Milli kahraman gibidir şimdi. Böyle bir ortamda kendimizi kandırmayalım. 3-5 tane sloganla, 3-5 tane yığma cemaatle bu iş olmuyor. Biter, vallahi biter. Zaten Avrupa'nın projesinde bitirmek var. Çünkü onlara göre İslam eşittir terörizm. Siyasi dalga, biz bu dalgayı en iyisi bitirelim veya kendimize benzetelim. Yani bu acı gerçeklerimizdir. Yani gerçeklere karşı kör olmamak lazım. Seviyemiz köle olabiliriz, hizmetçi olabiliriz, ilkokul mezunu olabilirim. Fakat bunlar acı gerçeklerimizdir. Ve siz de samimi insanlarsınız. Seviyeniz ne olursa olsun, eğer uyanırsanız, Ali Şeriatı öyle söylüyor. Bazen bilinçli bir er, bilinçsiz bir generalden daha çok hizmet eder. Yani hepimiz eriz burada. Kimse general yok burada. Ben kimse generallik iddiasında değil. Hepimiz eriz. En küçüğünü de belki benim. Fakat bilinçlenelim, meseleleri bilelim. Bilinçli bir er generalden daha çok hizmet görme imkanına sahip olabilir. Ve tarih bunu gösterecek, bak yanılmayın yani.
Ama eğer o erliği ve o bilinci yakalarsak, yoksa böyle cumadan cumaya, perşembeden perşembeye, cumartesiden cumartesiye, pazardan pazara yığılalım bir yere. Birisi de bizim duygularımızı biraz coştursun. Duygu demek alev gibi demek. Oradayken rahatlıyorsun. Çıktı mı bitiyor, sönüyor. Ben 50 bin kere desem peygamber şöyle büyüktür, kıymeti harbiyesi yok. Ben peygamber büyüktür dedikçe benim oğlumun zihninde belki daha çok vesveseler ürüyor. Eğer ben peygamberin büyüklüğünü madde madde, tane tane, cümle cümle, kelime kelime ispat etmezsem, ben evimde, sohbette peygamberi övdükçe her övgüm bir vesveseye dönüşür ya. Ben az çok insan psikolojisini biliyoruz bu asırda ya. Her övgü Bediüzzaman için de bu böyle. Bediüzzaman bu asrı kurtaracağız bir nitelikteydi. Nurcular öve öve adamı batırdılar ya. Kimse okumaz oldu, kimse anlamaz oldu. Kimse eline almaz oldu. Tekel yaptılar. Maliyeti 40 milyondur, 230 milyona satıyorlar kitabı. Yani bizim bu işin acı gerçeklerimizdir yani. Neyse fazla ağlamayalım, yeter. Fazla ağlamak erkeklere yakışmaz.